Arkadaşlar burada böyle bu kuleye çıkıyoruz. Böyle bir kuleye. Ve ben böyle göstererek çıkıyorum. Burayı hızlandırılmış aldım siz yorumlayın diye ve çıktık. Ben burada size gösteriyorum. GK'yla Muhammed öyle sapanla bir şeyleri atıyordu. Orada taş falan arıyorlardı ama bulamadılar sonra. Ondan sonra böyle işte aramıştık taş. Sonra aşağıya bakıyoruz bu şekilde. Ben de size gösteriyorum aşağıyı. Ve sonra biz birazdan gideceğiz ama size bir azıcık daha gösterip gideceğiz. Çünkü kapatacaklarmış. Bir şekilde size gösteriyorum. Sonra gideceğiz. Orayı hızlandırılmış aldım. Aşağı ineceğiz kapatacakları için. Şimdi ineceğiz. Evet, bu şekilde indik. Arkadaşlar sonra işte böyle aşağıya indikten sonra böyle bir yer vardı. Ben size gösteriyorum burada. Sonra saklambaç oynamıştık. Ama orayı çekmedim. Ben böyle bir şeyin üstüne çıkıyorum. Sonra atlıyorum. Evet, çıkıyorum. Şimdi atlayacağım. Atladım. Sonra Muhammed oradan geliyor. Beni korkutacaktı. Beni orada sanıyormuş. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.